Hande Erçel bu kez sadece kamera karşısında değil, hikayenin kalbinde yer alıyor. Yıllardır televizyon ekranlarında izleyiciyi etkileyen başarılı oyuncu, ilk kez kendi yazdığı bir hikayeyle sinema severlerin karşısına çıkıyor. İki Dünya Bir Dilek adlı filmde başrolü Metin Akdülger'le paylaşan Erçel, senarist kimliğiyle de dikkat çekiyor.
Yapım süreci tamamlanan film, dijital platform Prime Video'da izleyiciyle buluşmaya hazırlanıyor. Filmden servis edilen yeni kareler sosyal medyada büyük ilgi gördü. Romantik, duygusal ve geçmişle bugünü harmanlayan yapısıyla merak uyandıran proje, Türkiye'nin yerli içerik yatırımları arasında şimdiden öne çıkmış durumda.
Filmin merkezinde 1998 yılbaşı gecesi bir hastanede yolları kesişen iki çocuk yer alıyor. Bilge ve Can. Küçük yaşta sağlık sorunları nedeniyle tanışan ikili, o gece aralarında gizemli bir bağ kurar. Yıllar geçer, hayat kendi akışında onları farklı yönlere savurur. Bilge başarılı bir avukat olur, Can ise arkeolog olarak uluslararası alanda dikkat çeken çalışmalara imza atar. Ancak kader bu iki kalbi yeniden karşılaştırır. Bu buluşma, geçmişin yaralarıyla yüzleşilen ve çocuklukta filizlenen duyguların yeniden yeşerdiği bir yolculuğa dönüşür.
Hande Erçel'in Bilge karakterine hayat verdiği filmde Metin Akdülger Can rolünde karşımıza çıkıyor. Kadroda ayrıca Hüseyin Avni Danyal, İdil Fırat, Serkan Tınmaz, Nazlıcan Demir, Eylül Susapan, Rami Narin, Didem İnselel, Erdal Bilingen ve İpek Erdem gibi önemli isimler yer alıyor. Yönetmen koltuğunda ise Ketçe oturuyor.
İki Dünya Bir Dilek, sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda kaderin insanları nasıl kesiştirdiğini, geçmişin nasıl bugünü şekillendirdiğini ve ikinci şansların ne denli kıymetli olabileceğini sorgulayan etkileyici bir anlatı sunuyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.